Arkadaşlar burası Cumhuriyet Mahallesi üst geçidi. Mezarlığın oradaki üst geçit. Bu üst geçitte ışıklandırma yok arkadaşlar. Yetkililere buradan duyurulur. Akşamları burası zifiri karanlık oluyor. Mahalle sakinleri korktuklarını söylüyorlar. Oluyor mu karanlık? Buradasınız siz, görüyorsunuz. Çok karanlık oluyor değil mi?
Akşamlar karanlık oluyor.
Karanlık oluyor. Bakın işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi gençler de söylüyor. Burada ışıklandırma yok. Bu üst geçitte ışıklandırma yok. Buraya acilen ışıklandırma yapılması gerekiyor. Buradan tüm yetkililere duyurulur. Aleykümselam kardeş. Buradaki durum bu arkadaşlar. Karşısı mezarlık. Burası üst geçit. Gördüğünüz gibi. Yani Cumhuriyet Mahallesi ile mezarlığın orayı birbirine bağlayan, Mithat Paşa'yı birbirine bağlayan bu üst geçitte ışık yok. Çok insandan telefon aldım, mesaj yazdılar. Gece olunca çok karanlık. Bir de malum işte bu baliciler, şunlar bunlar, ateş buzcular falan da dolanıyorsa buralarda işte korkunç hale geliyor yani.